Şükür. Hele ki kaybettiğimiz oyunu düşünürsek çok daha büyük şükür. Sadece izleyerek bile kola bağımlısı oldum. Heroic Brawl ne zaman gelebilir?
Me, friend.
altı gün sonra. Haftaya salı. Ee, basayım. Rakip çok iyi oynamıyorsa arkadaşlar bir Mind Control oyun kazandırabiliyor doğru yerde ama
You fight me, you get burned.
of, Mind Control oraya ataydık iyiydi. Mind Control diyorum, Pain'i. üç. Of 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 of. Şakır şakır temizliyor herif bizi. Arkadaşlar hiçbir şey inmemek delikanlılığına bulaşsam mı acaba? Ha çünkü bakın şöyle bir şey yapabiliyorum. Adamın Firebrand'ini çalıp coin atıp ben adamın Spell Burst'ünü çalıştırabilirim. Bir deneyeyim arkadaşlar. Biraz dandik bir hareket farkındayım ama destemiz dandik.
Would you help a weary traveler?
Oh be. Shadow Madness bir kere işe mi yaradı hayatında?
Smell like a sporty.
Hı? Sanki doğru anladım. Shadow Madness hayatında bir kere işe yaradı. Alayım abi onu ben.
You're too
My magic will tear you apart.
Şşş, atarlanma. Atar yapma. dörde yedi yapalım mı bunu? Yani arkadaşlar bunu hmm. Şimdi bu hareketi yapmamın bir avantajı var arkadaşlar. Şimdi zaten bir kere buna çözüm bulmak zorunda. Doğru muyum? Rolling Fireball atarsa ağlatır. Ama eğer yapmazsa tur gelince arkadaşlar beş manaya beşe dokuz taunt yapacağım. Deneyelim bakalım ne oluyormuş. Rolling Fireball var mı?
My magic will tear you apart.
Tamam abi. Rolling Fireball varsa biraz kafayı yedirtir şu an. Tam sekiz abi. dokuza bire Hero Power Go diyecek diye umuyorum. Evet.
I wonder.
on bire üç biraz iddialı oldu sanki. Nick Mandalina. Yani sağ kalacağını nasıl varsayıyorsun ki? dokuzu kabul etmez adam. Evet. Sen My Magic Will Tear You Apart demeye devam et koçum. My Magic filan. Dolayısıyla evet, Magic tarafından. Evet evet Magic. Your Magic will tear me apart. Polymorph. Wow. Güzel değil mi? Nasıl hareket? İ- İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum yani. Evet. Adam dedi ki beşe dokuz taunt mu? Yok. Ben sana yerine iki tane bir manalık yaratık vereyim dedi. Wow.
What to do?
Evet, bir mucize yapma. Bir mucize yapmadın mı? Hayret anasını satayım. Peki. Bu da arkadaşlar bunun için çok çok iyi bir kart gerçekten. Alayım abi.
Let me change your mind.
Teşekkür ederim. Güzel kart. Bir thank you diyeyim sana.
You win this.
Görüşürüz. Ağlak. ikiye beş taunt öldüm, bir tane mi veriyor? Sağ ol, ben alayım. Bir de altı mana dörde beş açayım. Yani mind kontrolü on mana değil altı mana yapayım, bir de dörde beş açayım. Mantıklı. Vay. Bütün avatarlar var bende oyundaki.
Anduin versus Jaina.
You asked for it.
The light shall bring victory.
beş oldu. Enteresan. İlk oyunlar biraz güzel kafayı yedirtti ama.
Oh, it says explode!
Yine mi bu gerizekalı ya? Peki. E çok iyi. E arkadaşlar bunu yapacağız tabi. Hem herif life alamıyor. Hem ben bedavaya artı iki atak alıyorum. Bir de yani biliyorsunuz bu kart şey gibi değil. Amani Berserker gibi değil. Damage scan falan bir şey yok. Bayağı alıyor yani hata temelli olarak.
I will crush your delusions of grandeur.
O bayağı fena. Shadow Madness da atamıyorum şu an işin kötüsü. Peki. Buna gerek yok herhalde. Ya bir aslında arkadaşlar. Buna gerek yok da bunu yapabiliriz. altı bayağı çok ya bence. Bir deneyelim arkadaşlar. Biraz risk ama.
Drink with me, friend.
Öyle mi? Öyle mi? sekize bir.
Ah.
sekiz. Adam şey için düşündü herhalde. Rush'lıyı inerse kendisini heal'layamıyor diye düşündü. Aslında kötü düşünmemiş, evet. Aslında kötü düşünmemiş ama sorry canım. Tutayım. Oğlum adam kızdı, sekiz atak oldu. Hulk Smash. Öldürecek artık herhalde. Rush'lı bir şey falan. Bir dakika, bunu da vuruyorum yani. Abi. Abi. <laughs>
You win.